Orada Neler Oluyor programından merhaba sayın seyirciler. Ramazan'ın son haftasında yine belediyelerimizin çalışmalarını, etkinlik ve projelerini ve tabii Ramazan'a özel çalışmalarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. İlk durağımız Sultangazi Belediyesi olacak bugün. Sultangazi Belediyesi'nin iftar sofrası bu yıl çok renkli. Her hafta farklı bir ülkenin lezzetini iftar sofrasına taşıyan belediyenin mutfağında bu hafta Kırgız yemekleri pişti. Eşsiz lezzetlerin yer aldığı sofranın etrafında buluşan hem Kırgız hem de Çankırılı davetliler bir yandan iftar açtı, diğer yandan bol bol sohbet etti.
11 ayın Sultanı Ramazan'da Sultangazi Belediyesi 15 farklı ülkenin Müslümanlarını iftar sofrasında buluşturmaya devam ediyor. 19. iftarda Kırgızistanlılarla Çankırılılar aynı iftar sofrasının etrafında buluştu. İftar programına Sultangazi Belediye Başkanı Cahit Altunay ile davetliler katıldı.
Bu akşam yine İslam ülkelerinden Kırgızistanlı kardeşlerimizle beraber olacağız. Bununla beraber her akşam davet ettiğimiz sivil toplum kuruluşlarından da Çankırılılar bu akşam bize misafir oluyor. Böylece Kırgızlarla Çankırılıları da kaynaştırmaya vesile olmuş oluyoruz. Tabii ki sadece böyle değil, bundan sonrası kalan 10 günde de yine İslam ülkeleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geleceğiz.
İftar sofrasında Kırgızistan'dan gelen lezzetler vardı. Davetliler bir yandan eşsiz yemeklerin tadına bakarken diğer yandan bol bol sohbet etme imkanı buldu.